Evet, şu an Etnospor'da Kazakistan çadırındayız. Ee, burada e, Kazakların, Kazak Türklerinin e, yöresel yemekleri var sevgili seyirciler. Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Мен қазақ елінен келдім, есімім Гүлсана.
Hı hı. Bu Hı hı.
Өте қуаныштымын.
Size hanımefendiyle konuşalım o zaman. Ee, burada neler var, neler ikram ediyorsunuz e, e, insanlara, bura, buraya gelen halka? E, çünkü e, aslında baktığımız zaman e, burası e, festivalin en güzel kısımlarından biri bana göre bence. Bir anlatabilir misin mesela bu nedir veya burada neler ikram ediyorsunuz?
Burada Kazakistan'ın yöresel milli yemeklerini buradaki insanlara, halka ikram ediyoruz.
Hı hı.
Burada dana eti ve pirinçten yapılmış sucuk var. Ee, Bağırsak da var bunun içerisinde.
Evet.
Orada da at etinden yapılmış Kazakistan'ın ana milli yemeği beş parmak.
Beş parmak.
Evet.
Atın mesela e, içinde neler var? At eti var. E,
At eti, soğan, hamur ve dana eti karışımından yapılıyor. Evet.
dana eti mi karışımından yapılıyor. Bu e, helva galiba.
Evet, helva, buğday, bal, e, bisküvi ve e, süt karışımından yapılıyor.
Evet, helva, buğday, bal ve bisküvi karışımından oluyor.
Evet.
Peki bu nedir?
Peynir, fırında yapılmış peynir. Bu da burada gördüğünüzde deve sütü ve bal karışımı tatlı.
Deve sütüyle ve bal karışımıyla bir tatlı.
Evet.
Peynir, deve sütü var.
Burada da deve sütü var.
Şöyle gösterebilir miyiz?
Evet.
Buna içine pek kalmamış ama e, gösterelim.
Ama çok, evet işte, evet aynen.
Ben şunun tadına bakabiliyor muyum acaba?
Tabii bakabilirsiniz oradan.
E, mesela e, hemen şöyle bir tadına bakalım sevgili seyirciler.
Gülsana Hanım салып қазымен бірге. Қазыны и қамыр.
E, bu yemeğin adı tekrar alabilir miyim? Beş parmak yemeğinin şimdi tadına bakacağım.
Beş parmak.
Bakalım e, tadı nasıl? Hemen de sizlere aktaracağım.
Bir qaşıq салсаңыз. Көп салмақ.
E, Çok çok az koysanız benim için yeterli. Tadına bakacağım sadece. Evet, yeterli. Şöyle e, bir ufak bir çatal alsam hemen e, sevgili seyirciler. Şöyle şunu açmama yardım ederseniz. Çünkü bir yandan da e, kokusuna bakmak istiyorum. Kokusu gerçekten muazzam sevgili seyirciler. E, kokusu çok güzel. İçinde baharat kullanıyor musunuz?
Yok, baharat yok. Yok.
Baharat yok değil mi? Hemen yeşil soğan var.
Evet, yeşil soğan var ama. Evet.
Hemen şöyle hızlıca tadına bakmak istiyorum. Kokusu güzel. Hmm. Gayet tadı güzel arkadaşlar. Ama bitirmemizi bekleyelim. Peki bir şey sorabilir miyim? Bunun içerisinde neler var? Yani bu bildiğimiz hamur kızartması mı?
Evet, hamur kızartması bildiğiniz. Evet.
Kazakistan'da buna ne diyorlar?
Bağırsak.
Borsak.
Bağırsak.
Ba- bausak.
Hı hı. Bağırsak deniliyor Kazakistan'da.
Bausak deniyor.
Evet, bu da milli e, bizim atıştırmalıklardan biri. Bayramlarda falan ikram ediliyor.
Hı hı, bayramlarda
Aa, orada gördüğünüzde bizim tatlılar. Bu da arpadan evet yapılıyor.
arpadan yapılıyor.
Evet. Şeker, arpa, tereyağı karışımından yapılıyor.
Karışımdan yapılıyor.
Evet.
Burada e, birbirinden çeşit Kazak yemeklerini e, bulabilirsiniz sevgili seyirciler. O zaman biz diğer çadırları gezmek üzere yola çıkalım.